Uludağ T V Sivil Gündem programından herkese merhabalar. Bugünkü çok değerli konuğum Türkiye Emekliler Derneği Şube Başkanı Ahmet Arif Tezbulur. Efendim hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Ayaklarınıza sağlık. Bizleri çok onur ettiniz efendim.
Sağ olun, eksik olmayın. Sizler de bizi buraya davet ettiğiniz için biz de buralara geldik. Sizlere de çok, Uludağ T V'ye çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim. Sayın Başkanım, kendinizi öncelikle bizlere tanıtabilir misiniz efendim?
Ee, bir on bir bin dokuz yüz elli üç Bursa doğumluyum.
Evet.
Ee, Bursa'da özel e, resmi kuruluş devlet su işlerinde yirmi sekiz yıllık bir hizmetimden sonra emekli oldum. Emekli olduktan sonra da bu Emekliler Derneği'ne bir üye olarak tabii başladık.
Evet.
Emekliler Derneği'nin üyesi olarak yaklaşık on bir yıldan beri görev yapıyorum. Şu anda da işte artık şeyimizin bir başkanlık görevine getirildim.
Evet.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bursa'daki emeklerimize faydamız olsun, dokunsun istiyoruz. Bunun için de çabalıyoruz.
Evet başkanım. Ee, Sayın Başkanım, e, derneğiniz nasıl kuruldu? E, amacı neydi? Bizlere açıklama yapabilir misiniz bu konuda da biraz?
Derneğimiz e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kuruldu.
Evet.
Genel merkezimiz Ankara'da. Şu anda Türkiye'de e, bin yüz on beş adet, şey yüz on beş adet şubemiz var.
Evet efendim.
Bu şubelerdeki toplam üye sayımız yaklaşık dokuz yüz bin kişidir. E, Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları içerisinde de şu anda birinci sırayı alıyoruz.
Evet.
E, Bursa şubesi e, de yaklaşık bin üç, on üç bin, şey yirmi üç bin üyemiz var.
on üç. Evet.
Bu üye sayısını da biraz daha artırabilmek için tabii bütün hedefimiz e, emeklilerin bizlere müracaat etmek suretiyle derneğe üye olmalarıdır.
Evet efendim.
Ne kadar sayımızı artırırsak Türkiye'de sesimiz daha fazla gelir. Yapılacak olan işlerde daha fazla söz sahibi oluruz. Herhangi bir isteğimiz olduğu zaman sesimizi duyurabiliriz. Bütün hedefimiz de bu. Onun için ben şimdiden Bursa'da bulunan e, yaklaşık beş yüz elli bin civarında emekli var Bursa'da.
Evet efendim. Ne mutlu.
Bursa'daki, Bursa'daki e, toplam Dernekte, derneğe üye olan emekli sayısı bu elli bini bile geçmiyor. Yani yüzde on civarında bile değil yani.
Evet efendim.
Şimdi bu beş yüz elli bin üyenin, şeyin, e, emeklinin derneğimize gelip üye olmasını isteriz. Ha, derneğe üye olmanın sonuçta şeye, e, emekliye getirisi hem ses duyurmak hem daha fazla maaşlarımıza ek ilave şeyler alabilmek.
Evet.
Derneğimiz Bursa'da emeklilerle ilgili yapmış olduğu faaliyetlerde daha da e, sesimizi duyurmuş oluruz.
Evet efendim.
Şu anda derneğimizde e, bulunan üyelerimiz, yani derneğimizin esas amacı, e, ben onları sizlere tek tek burada izah, anlatmak istiyorum.
Tabii ki çok seviniriz başkanım. Çok memnun oluruz. Başkanım siz e, anlatırken bir de bir şey aklıma geldi. Biz üye olmak için şartlarınız var mıydı?
Şimdi derneğimize üye olmak isteyen kişiler sadece nüfus kağıtlarını getirmek suretiyle e, üye yapıyoruz.
Evet.
Üyelik aidatımız yıllık otuz altı liradır.
Evet efendim.
E, tabii bu rakam sanıyorum güncellenecek bu önümüzdeki bu sene için. E, bunu otuz altı lira, yani düşünün ayda ayda üç lira gibi bir rakamdır.
Çok da şey değil. Evet, evet.
Bunun için herkesin gelip bize üye olmasını istediğimiz noktada bunun karşılığında bizim üyelerimize vereceğimiz şeyler öncelikle yakacak. Yani artık Bursa'da tabii ki her taraf doğalgaz değil ama e, yakacak ihtiyacı olanlara da altı eşit taksitte evlerine teslim, kapıya teslim.
Evet. Evet efendim.
Maaşlarından kesilmek üzere bu şeyi, kömürü şey yapıyoruz. Bu arada bir de e, çok zor durumda olan, biliyorsunuz Türkiye'de herkesin, bütün emeklinin almış olduğu maaş eşit değil. Çok düşük maaş alan e, dul yetimler, onlara mesela işlerinde çok zor durumda olan e, üyelerimize de yılda beş yüz kilo olmak üzere, bu da tabii kısıtlı da olsa e, kömür yardımı yapıyoruz.
Evet efendim. Tamam.
Bu sayı yirmi kişi gibidir ama olsun, derneğimizde üye sayısına göre yirmi kişiye de kömür yardımı yapıyoruz.
Çok güzel.
Özürlü üyelerimize araba, özürlü arabası, bunları böyle bir imkanlarımız nispetinde verebiliyoruz.
Evet efendim.
Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi TOKİ evleri. Yani bizim aslında en büyük sorunumuz e, emeklinin tabii almış olduğu maaşa göre e, en büyük sorun ev sorunu. Kiraların çok yüksek olması nedeniyle bunun için de TOKİ kanalıyla Bursa'da üyelerimize ev yapıyoruz.
Evet efendim.
Derneğimizin Erdek Narlı'da bir kampı var. Denize sıfırdır. Bu kampımızda bir Mayıs'la on Mayıs tarihleri arasında müracaat edilmek suretiyle altı gün kampta kalma imkanları var. Bu imkanlar ayda şey günlük yüz liradır tam pansiyon.
Evet efendim.
Bu tam pansiyon içerisinde sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, günlük orada içeceği çay gibi su bu fiyatın içerisinde dahildir. altı yüz liranın içerisinde. Yani bir kişi altı yüz liraya altı günde olsa böyle bir şeyde kamp yapma imkanı doğuyor yani.
Çok güzel başkanım.
Ankara Kızılay'da yüz yirmi yatak kapasiteli bir misafirhanemiz var.
Evet.
Kızılay'a yakın şeyde, yürüme mesafesinde. Yani üyelerimiz Ankara'ya gittikleri zaman onların kalabilecekleri bir yerleri var. Bugün Ankara'daki misafirhanede bir kişi yüz lira gibi bir rakamla kalabiliyor.
Evet.
Sabah kahvaltısı dahil.
Evet efendim.
<clears throat> Bu rakamımız yüz lira. Şimdi Afyon'da bir yer tahsis edildi. otuz dönüm yer alındı.
Evet efendim.
Burada da termal otel yapımı büyük bir ihtimalle bu sene temeli atılacak. Yani nedir bu üç beş sene içerisinde böyle bir şey bittiğinde beş yüz yataklı bir otel olacak. beş yüz aile buradan istifade etmiş olacak.
Evet efendim.
Şimdi,
Emeklilere çok güzel çalışmalar yapmışsınız başkanım. Yani hani e, biz mesela e, yabancı ülkelerde, yurt dışında ne yapıyoruz? İşte emekli olanlar sürekli geziyorlar ama siz de bu imkanları sağlamak için çok güzel çalışmalar yapmışsınız. Tebrik ediyoruz sizleri.
şimdi şöyle söyleyeyim, bizim bu Türkiye'de Türkiye Emekliler Derneği olarak e, yapmış olduğumuz işler e, küçük küçük paralarla yapılan işler.
<laughs> Evet.
Yani şimdi bir üyenin e, ayda ödediği rakam üç lira.
Evet.
Sonuçta otuz altı lira yıllık bir ücret ödemiş oluyor.
Doğru.
Bu üç liralarla işte biraz önce bahsetmiş olduğum misafirhane, yüz yirmi yatak kapasiteli bir misafirhane, Erdek Narlı'da yüz seksen kişilik bir yazlık tesis, artı hastaneler, poliklinikler, özel hastaneler, alışveriş merkezleri gibi yerlerle de anlaşma yapmak suretiyle yüzde oranlarında yüzde on, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gibi oranlarda üyemize istifade etmesi için böyle imkanlar sağlıyoruz.
Evet. Evet efendim.
Çünkü alınan maaşların bu kadar düşük olması sonucunda bizim de bir katkımız olsun emekliye istiyoruz.
Evet efendim.
Bizim gayemiz tabii bunlar, yapabildiğimiz şeyler. Ee, Mesela şu anda diyelim bizim Tahtakale'de yerimiz. Onu adres olarak da verebilirim. Tahtakale'de e, çarşı içerisinde Kent İşhanı ikinci kat. Biz oraya herkese üye olmaya bekliyoruz.
Evet.
E, orada bulunan e, biraz önce bahsettiğim gibi küçük küçük e, paralarla yaptığımız, orada da bürolarımız hepsi kendi malımız.
Evet efendim.
Yani kira ödemiyoruz. Kendi te- şeyimize e, çalışmamızı sürdürüyoruz.
Buradan sesimiz olarak değerli izleyicilerimize bekliyoruz. Ee, evet.
Evet, yani izleyicilerime özellikle biraz önce söylemiş olduğum dört yüz elli bin, şey beş yüz elli bin emekli.
<laughs>
Bu emeklerin hepsini derneğimize bekliyoruz. Katılmaları halinde biz daha fazla sesimizi duyurmuş olacağız. Yani devletimize tanımış olduğu imkanlardan daha fazlasıyla yararlanacağız.
Evet. Evet efendim.
E, tabii ki sesimizi duyurduğumuz zaman şu anda mesela yapılan e, zamların daha fazlasını, önemli olan onları alabilmek.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
E, şu anda emekliler hiç şeyinden, evet, evet.
Onu zaten geleceğim başkanım. Yani evet, e, bizler de üzülüyoruz e, emekliler adına. Evet, e, emeklilerin e, mesela Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'de e, gündeminde son olarak e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın S S K'ya Bağkur emekle yüzde yirmi beş ve kırk sekiz iken memura yüzde yirmi yedi kırk sekiz yapıldı. Bu siz nasıl değerlendiriyorsunuz mesela?
Şimdi memur emeklileri de işçi emeklileri bizim aramızdaki fark memurların pazarlık sistemiyle, yani oturup hükümetle bu konuda bir pazarlık yapmak suretiyle onlara tanınan bir hak var.
Evet.
Yani nedir? Bize ödenen rakamın üzerinde diyelim ki enflasyon rakamı ne çıktı? O rakamın üzerinde artı beş puan fazla alıyor memur emeklisi.
Evet.
Onun için bu rakamlar fark ediyor.
Tabii.
Yani çıkan yüzde on iki e, gibiydi şey, memurların şeysi. Artı beş puan ilave edilmek suretiyle on yedi alıyor. on yedi buçuk alıyorlar.
Evet efendim.
otuz buçuk şey alanlar, e, rakamında e, fark alanlar, bunlar çalışanlar.
Evet. Peki sizce yeterli midir başkanım?
Onlar. Değil tabii, yani ben burada şunu söylemek istiyorum. Biraz önce de size bahsettim. Şeyde yangın var mutfakta.
Değil mi?
Yani şu andaki fiyat artışlarına bakarsanız tabii ki e, hiçbir zaman için fiyat artışları,
Emekli. En basit nacizane bir yağın yüz on T L olması, zamı, işte doğalgazın artması, elektriğin artması, suyun zam gelmesi, değil mi?
evet. Tabii onları şimdi şunu da söyleyeyim. Yılbaşı arifesinde, yılbaşı öncesinde yapılan bu zamlar tabii bazı şeyleri körükledi.
Evet.
Yani bizim şimdi yüzde elli, şey yüzde yirmi beş buçuk oranındaki yapılan emeklere yapılan zammı biz asgari ücretin yüzde elli oranında artmasıyla biz daha fazlasını bekliyorduk.
Evet.
Yani nedir? Şu anda asgari ücret e, dört milyon iki yüz elli bin lira. Ama şu anda bizde emekli olanların ortalamasını alsak yaklaşık üç bin lira civarındadır.
Evet başkanım.
Yani makas iyice açılıyor yani.
Evet, zamların da gelmesi yani evet.
Zamlar da gelmesi ve geriye gelmiyor. Yani fiyatları ne kadar e, devlet bunun e, şeyini kontrolünü yapmak istese de hiç, şimdi mesela biraz önce yağ dediniz.
Evet. Evet başkanım.
Bu fiyat düştüğü zaman geriye gelmiyor yani. Bugün marketlerde fiyatlar düşmüyor. Her gün o rakamlar biraz daha yükseliyor fakat geri gelmiyor, düşmüyor yani.
Fiyat artışı daha gittikçe gidiyor. Yani her günün işte bir akşam bakıyorsun farklı bir fiyat artışı oluyor.
Gittikçe gidiyor. Onun için bizim emeklimize e, yapılan bu asgari ücretin bu kadar yüksek tutulması, e, sonrasında bizim beklentimiz, emekliye olan beklentimiz daha fazlaydı.
Evet.
Yani çıkan rakam yüzde yirmi beş buçuk rakamını biz yüzde kırk, yüzde elli gibi.
Evet.
Yani e, asgari ücrete yüzde elli zam yapıldığı zaman biz dedik herhalde bize de böyle bu civarda yüzde kırk, kırk beş, elli gibi bir zam bekledik biz.
Tabii ki evet.
Ama böyle bir şey çıkınca biz şaşırdık yani. Şu anda e, şey emekli hiç memnun değil hayatından. Mesela şeyin e, enflasyon rakamı pazartesi günü, yani ayın üçünde açıklandığında bizim telefonlarımız ardı arkasına hiç susmadı.
Evet.
Ve hep telefon eden insanlar e, şeyin enflasyonun yüksek çıkması, maaşlara gelecek olan zamın bunu karşılamaması, bunun gibi bize bir sürü sorular sordular.
Evet başkanım.
Ve insanları biz nasıl mutlu edeceğiz?
Doğru söylüyorsun.
Edemiyorsunuz mutlu. Ama nedir? Evet, e, eğer ki emekliye de bu oranda bir zam yapılmış olsaydı, bir de aslında bizim şey olarak, dernek olarak e, hükümete daha önceden de bildirdiğimiz bir takım şeylerimiz vardı. Seyyanen zam. Yani şimdi artış oranı yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi bir rakam olsa da e, şimdi diyelim ki en düşük üç bin lira maaş alan bir kişiyi düşünün.
Tabii evet.
yüzde yirmi beş zam yapıldığı zaman yedi yüz elli lira.
Anlıyorum.
Ama yüksek maaş alan bugün Türkiye'de on bin lira civarında maaş alan bir de kesim var. Şimdi on bin lira maaş alanı yüzde yirmi beş dediğin zaman iki bin beş yüz lira yapıyor. Öteki tarafta yedi yüz elli lira yapıyor.
Evet.
Yani bu uçurumun kapanması için bizim istediğimiz seyyanen bir zam verilmesi. Yani nedir? İşte e, emekliye üç bin lira alanla on bin lira alan arasında atıyorum bu bir beş yüz lira veya bin lira bir zam dediği zaman alt kademedeki ile üst kademedekinin alacağı para aynı eşit olacak.
Evet efendim. Tabii.
Seyyanen zam. Ama bunu kabul ettiremedik. Bizi mahkum ettiler bu şeye. E, TÜİK'in aylık çıkarmış olduğu enflasyon rakamlarının altı ay işte e, toplanmasıyla bir Ocak'la Temmuz arası e, çıkan rakam bizim şeyimizi e, o senenin ilk altı ayındaki e, zammı belirliyor.
Evet, anlıyorum.
Ama çıkan rakamlara bakıyorsunuz, siz de farkındasınız, görüyorsunuz.
Tabii ki. Evet. Evet, görüyoruz başkanım.
Hiçbir zaman için bu insanları mutlu etmiyor çünkü çıkan rakamlar doğru bir rakam da değil yani.
Tabii ki.
Yani şimdi dört yüz on beş tane ki bu dört yüz on beş tane dediğimiz araştırma yaptıkları zaman ki emeklinin bundan üç yüz tanesinden haberi yok. Mesela pimpon topu diyor. Pimpon topuna emeklinin ne ilgisi var yani? Bunların toplamından, fiyat artışlarından işte enflasyonun o ayda çıkan rakam yüzde altı, yüzde beş diyor.
Evet. Peki başkanım, e, emeklilere yapılan şu anda bir plan, plan iyileştirmek için yapılan bir planlama ya da bir çalışmanız var mı şu anda?
Şimdi iyileştirme, onu biraz önce söylediğim gibi iyileştirme keşke e, yani düşük olan maaşlara önce bir seyyanen bir zam verilmiş olsaydı, diyelim ki hani üç bin lira maaş alan veya iki bin beş yüz lira maaş alan kişiye bir beş yüz lira artı işte yüzde yirmi beş buçuk bir zam verilmiş olsaydı, o zaman belki bir nebze olsun bu işi çözmüş olacaklardı.
Düşünceniz? Evet. Hı hı. Evet efendim.
Ama şimdi ne oluyor? Sadece yüzde yirmi beş buçuk dedikleri üç bin lira alana da yüzde yirmi beş buçuk, on bin lira alana da yüzde yirmi beş buçuk. Bu makas daha çok açılıyor. Yani arada böyle bir şey doğuyor.
Evet. Peki başkanım, e, yani şimdi emeklilerin e, çoğunun evi yok. E, duyuyoruz ve görüyoruz ve üzülüyoruz. E, bir projeniz vardı, e, bir TOKİ projeniz vardı. Bu proje şu anda e, gündemde oldu diye biliyorum, gündemde olduğunu biliyorum. Bu konu hakkında da biraz, biraz bize açıklamalar yapabilir misiniz?
Şimdi TOKİ ile daha önce TOKİ'nin Bursa'da özellikle emekler için yapmış olduğu bir proje vardı ki bu proje yani Türkiye genelinde emeklere yapılan bir şeydi.
Evet.
Bursa'da bizde yaklaşık on beş bin civarında bu şeye katılım vardı. Emekli olmayan on beş bin, bizim sadece bizim üyemiz yani on beş bin kişi.
Evet.
Bunların içerisinde sadece bin yüz, şey, bin iki yüz bir kişiye ev sahibi yapabildik. Bu bin iki yüz bir kişinin içerisinde de dört yüz tanesi bizim derneğimizin üyesi yani emekli.
Anladım, evet.
Ama biz bunu tabii kafi gelmediğini, o zaman da e, üst kademedeki e, bakanlarımıza bunlar iletildi. Daha büyük bir Bursa'da böyle bir proje yapılması.
Tabii ki.
Şimdi daha büyük deyince e, tabii ki bu Bursa'daki emekli beş yüz elli bin emeklinin belki de çoğunun evi yoktur.
Evet.
Bunlara TOKİ büyük bir proje hazırlayıp da Bursa'da atıyorum iki bin kişilik, beş bin kişilik devamı gelseydi bir nebze bunu halletmiş olacağız, olacaktık.
Tabii ki.
Ama TOKİ şu anda ne oldu? Tabii Allah göstermesin deprem oldu, işte sel felaketi oldu falan derken E, TOKİ oralara tabii yetişmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi bizim beklentimiz önümüzdeki yıl, yani bu yıl içerisinde Bursa'da böyle bir şey tekrar gündeme gelmesi.
Evet efendim.
TOKİ'nin Bursa'da yani bin kişi değil de bir beş bin kişilik böyle bir e, konut yapabilirse biraz olsun bizim şeylerim, emeklerimizi rahatlatmış olacağız.
Hı hı.
Bu beş bin değil tabii, on beş bin olsa daha iyi olur.
Evet efendim.
Rakamlar yükselmesi bizim için daha iyi olur. Beklentimiz o yani TOKİ'den, TOKİ kanalıyla üyelerimize ev sahibi yapmak.
Evet. Ne kadar güzel. Peki başkanım, e, emekler, evet emeklerin gerçekten geçim sıkıntısı görüyoruz ve az safhada üzülüyoruz da.
Had safhada, evet.
Yani e, bugün baktığımızda ekmeğin fiyatı, işte simidin fiyatı, e, onları da şu an lanse ettiğim zaman ben de üzülüyorum tabii ki. E, sizce hani e, şu anda yardım ihtiyacı olanlara nasıl bir çalışmalar yapıyorsunuz mesela? Hani biraz önce anlattığınız evet çok güzel e, projeleriniz var mesela.
Şimdi bizim üyelerimiz için e, her sene Ramazan ayında e, yani üyelerimiz içerisinde biraz önce bahsettiğim yirmi üç bin üyemiz var ama bu yirmi üç bin üyemizin içerisinde hakikaten çok zor durumda olan insanlar var.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim size, bize her gün o derneğimize belki de on on beş kişi gelir, elektrik parasını ödeyememiş, suyu ödeyememiş, evine bir şey alamıyor. O insanlara biz yardımcı olabilmek için zaman geliyor. Yani o kişinin cebinde bir şey yok. Dolmuşa binmeye para yok yani. Veyahut ekmek alma parası yok.
Evet.
Biz elimizdeki imkan nedir? Cebimizde ne varsa veriyoruz. Yani nedir? on lira, on beş lira, yirmi lira arkadaşlardan topluyoruz. O kişiye yardım etmek istiyoruz.
Evet.
Bizim esas projelerimizin içerisinde yaptığımız, yani proje demeyeyim ona, üyelerimize, bu üyelerimize yaptığımız bayram öncesinde, şey, Ramazan öncesinde üç yüz üç yüz elli kişiye işte to, şeyden bu marketlerin kartları var.
Evet.
Hediye kartı gibi. İşte yüz liralık, yetmiş beş lira, yüz lira, yüz elli lira gibi bu kartlardan o üyelerimize ihtiyacı olan üyelerimize bu rakam üç yüz, üç yüz elli, dört yüz oluyor.
Hı hı.
Bunları vermek istiyor. Bir nebze olsun bayramda onları mutlu edebilmek yani gayemiz.
Ne kadar güzel başkanım.
Ve bunu, bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, çok zor durumda yani emeklerimiz.
Evet. Ee, Buradan tekrar üye olmalarını e, sevgili izleyicilerimize e, söylerseniz çok mutlu oluruz.
Şimdi ben te,
Çünkü gerçekten emeklilerimizin şu anda beklediği zam olmadığı için bir de e, yani zamın gelmesi e, birdenbire zamın artma e, e, pardon yani biz ne kadar e, artış olsa da e, şu anda asgari ücrete ama e, maalesef e, zam gelmesi herkesi tabii ki üzdü.
tabii yani yapılan zamların e, biraz önce hep bahsettiğimiz şeyler e, Hiçbir e, üyemizi, daha doğrusu Türkiye'de emekliyi mutlu etmiyor yani.
Evet.
Onun için biz devletten bu artı bir şeyler, bizi aslında şeyden çıkarmaları, bu e, aylık enflasyondan bizi çıkartıp seyyanen zam vermeleri. Çünkü çıkan rakamlar sonuçta Ocak ayından Temmuz ayına kadar aradaki çıkan rakam nedir? İşte on ikidir, sekizdir veyahut da on beştir. Bunlar mutlu etmiyor şeyi.
Tabii.
Yani bu rakamların seyyanen verilmesiyle e, hiç olmazsa aradaki uçurum da kapanmış olur.
Evet.
Devletten beklediğimiz şey e, maaşlarda bir iyileştirme yapılması. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi on, on, on iki bin lira civarında emekli maaşı alan var.
Evet.
Ama bir de altta iki bin lira, iki bin beş yüz lira emekli maaşı alan, üç bin lira emekli maaşı alan insanlarımız var. Bunlara biraz daha böyle bir iyileştirme yapılması. Yani rakamı eşitlenme.
Eşitlenmesi, alt kademe ile üst kademe hani birazcık daha eşitlenme e, sıfatına girse daha iyi olur tabii ki.
Tabii. Evet. Mesela şey çıkarmışlardı. Ee, iki bin yılı öncesi emekli olanlara bir iyileştirme.
Evet.
Onlara mesela on lirayla üç yüz lira arasında bir para ödendi o zaman. Şimdi ödenen paranın iki bin yılıyla iki bin yılından sonra emekli olanlara da böyle bir şey hazırlık yapıldı.
Evet efendim.
Bunlar e, şu anda e, mecliste bekliyor, bitmiş vaziyette. Sadece meclisten bir şey bekleniyor.
Evet.
E, ödeme emri bekleniyor yani. İntibak yasası diyoruz. Bu intibak yasasının iki bin öncesine verildi. Neden iki bin yılı sonrasına ödenmiyor? İşte mecliste bekleyen bu gibi şeylerin e, ödenmesi biraz olsun şeyleri, e, emeklerimizi mutlu edecektir.
Mutlu etmesi için evet.
Şimdi siz biraz önce dediğiniz gibi ben tekrarlıyorum. Bursa'da bulunan bu beş yüz elli bin civarındaki emeklilerimize buradan sesleniyorum.
Evet, lütfen.
Ee, dernek o gelecek olan insanların evidir. Gelsinler, derneğimize üye olsunlar. Biz sayımızı ne kadar yükseltirsek o kadar sesimiz çıkar. Bunun için de ben Bursa'daki emekli olan herkesin derneğe gelip üye olmasını istiyorum.
Evet.
Çünkü bu gibi şeylerden, biraz önce bahsettiğimiz şeylerden de emeklerimiz istifade etsin. Sesimizi duyuralım. Ona göre de emekli maaşlarımıza biraz olsun iyileştirme yapılır.
Evet. Doğru söylüyorsunuz başkanım.
Evet.
Peki Sayın Başkanım, e, e, toparlarsak e, emeklilere sizce değer veriliyor mu? Hani emekli hakkını hani emeğiyle. E,
Vallahi biraz önce hep anlattığımız konulardan sonra eğer emekliye ne kadar değer veriliyor, işte eğer verilen değer buysa
evet. Hı hı.
Yani daha fazla
Ama sizin yaptığınız projeler ve çalışmalar gençleri de, emekli olacak yeni gençlerimizi de bu şekilde çok güzel şeyler yapıyorsunuz. O yüzden gerçekten tebrik ediyoruz sizlere.
bizim yaptığımız şeylerden ziyade devletin emekliye biraz sahip çıkmasını istiyoruz.
Evet.
Yani bizler elimizdeki imkanlar nispetinde hakikaten Türkiye Emekler <coughs> affedersiniz.
Lütfen.
Türkiye Emekler Derneği'nin e, emeklere yapmış olduğu küçük küçük tasarruflarla bir takım tesisler, şeyler yapılıyorsa, emeklisine sahip çıkıyorsa, devlet olarak da bizim üzerimize düşen, büyüklerimizin üzerine düşen görev nedir?
Evet.
Bu emeklerimize sahip çıkmaktır.
Tabii ki.
Yani daha fazla bir şey, ellerinden imkan, ne kadar imkan geliyorsa onun imkan nispetinde yardımcı olmaları.
Tabii ki. Başkanım, sizin güzel çalışmanız zaten devletimiz de bizim yanımızda olacağı için sesimizi de duyuruyoruz. Devletimiz de bu konuda da bizlerin, bizim yanımızda olacağına inanıyorum. O yüzden gerçekten çalışmanız çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istedikleriniz var mı başkanım?
Çok teşekkür ederim. Bizleri kabul ettiniz, bizleri davet ettiniz.
Evet, rica ederim.
Uludağ T V'ye buradan e, derneğimize üye olan tüm arkadaşlarım adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir imkan verdiniz. Bizlerin sesimizin biraz olsun e, duyurmamızı sağladınız.
Evet.
O bakımdan sizlere çok çok teşekkür ederim. Bu programların devam etmesini biraz daha fazla zaman ayırmak suretiyle zaman zaman bizi çağırırsanız hiç olmazsa emeklerimize daha fazla zaman ayırmış oluruz.
Evet.
Sesimizi duyurmuş oluruz.
Evet, biz de çok seviniriz başkanım. Gerçekten her zaman bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Bizleri onur ettiniz efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir programın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Esen kalın, Uludağ T V'de kalın.
İyi akşamlar.